Değerli bağımsız Türkiye'liler, iki bin yirmi dört yılı geleneksel gençlik kampımızın kapanışına geldik. Türkiye'nin dört bir yanından buraya iştirak eden yediden yetmiş yediye genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle her birinize özel olarak teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bu teşekkürü tabii başta kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Sayın Zeki Karacaoğlu'na ve onunla birlikte hakikaten son belki iki ayda gecesini gündüzüne katan müthiş bir ekiple çalıştılar. Yani biz burada odalarımızda rahat rahat uyuduk ama onlar aylardır uyuyamıyor. İsimlerin toplanması, yerleştirilmesi, organizasyonun yapılması, programın yapılması, programların yapılması hepsi başlı başına apayrı çok zor süreçler. Hatta ben dün gece saat dört buçuk beşlere doğru istirahate çekildim. O saate kadar arkadaşlarla yine oturuyorduk. Çıkarken Ziya Talip Bora nerede, ne tarafta? Ziya Başkan dedi ki başkanım kamp ekibi hala çalışıyor. Bir selam verin dedi. Ben de dedim yarın selam veririz. Şimdi onlara selam veriyorum. Yani dün gece saat beşte bile o ekip çalışıyordu. Zeki Başkanımın yanında onunla birlikte kampın eğitim organizasyonlarını, katılım organizasyonlarını ve birçok organizasyonlarını takip eden çok kıymetli Genel Başkan Yardımcılarımızdan Sayın Ömer Hocama, Ahmet Hamdi Kepekçi Hocamıza, Kadın Kolları Başkanımız Seçil Hanım'a, Gençlik Kolları Başkanımız Fatih Başkan'a ve yine onlarla çalışan Ankara'dan Burak Karataşoğlu'na, İbrahim Fatih Ekici Hocamıza, yine Genel Başkan Yardımcılarımızdan Ahmet Burak Hocamıza. Şimdi burada ezberden sayıyorum, eksiklerim olabilir, lütfen maruz görün.
Ve bütün arkadaşlarımıza hülasa çok büyük emek sarf ettiler, gayret ortaya koydular. Kısa zamanda böyle mükemmel bir organizasyonu bizim için hayata geçirmiş oldular. Tekrar tekrar yürekten teşekkür ediyorum hepinizin huzurunda. Ve siz değerli katılımcılar, çok güzel bir iş yaptınız buraya gelerek. Biz kampımızın, bizim kampımız geleneksel ama yapılacağı zaman, yapıldığı zaman daha doğrusu seneye, bir dahaki sene olup olmayacağı belli olmayan bir gelenek bizimki. Çok pardon, bunda biraz fazla eko var, kısabilirsiniz. Dolayısıyla şimdi seneye de ne yapacağımız belli değil. Geçen sene de belli değildi. Son zamanlarda söyleyince